Kumarhanelere giren kişilerin aklında tek bir düşünce vardır, o da para kazanmak. Ancak pek çoğu için sonuç hüsrandır. Genel olarak şansa dayalı oyunların yer aldığı kumarhanelere tarih boyunca öyle insanlar gelmiştir ki aslında kumarın şansla hiç de ilgili olmadığını kanıtlamışlardır. Biz de bugün sizlere geliştirdikleri stratejilerle kumarhaneleri sömürmüş dört insandan bahsedeceğiz. Listemizin ilk sırasında kumarhaneleri akıllıca ve komplike bir yoldan kandıran kumarbaz bulunmakta. Denis Nikrashi ilk etapta geliştirdiği yöntemle evlerin kilitlerini kırıp hırsızlık yapmakta. Bir süre bu şekilde ilerledikten sonra yakalanan Denis tutuklanmış ve hapis yatmış. Hapisten çıktıktan sonra ise bu yeteneğini kendisine daha faydalı işlerde kullanmaya karar veren Denis, kendi çetesini oluşturarak kumarhanelerden servet kazanmayı planlamış. Kumardan fazla para kazanmak isteyen insanların oluşturduğu bu çete, Denis'in geliştirdiği bir yöntemle slot makinelerini alt edecektir. Slot makinelerinin içerisine özel mikroçipler yerleştiren Denis, bu şekilde Las Vegas'ta dahil olmak üzere Amerika'nın birçok kumarhanesini sömürmüştür. Yakalanana kadar yedi yıl içerisinde on milyon dolar kazanan Denis, slot makinesi olan hemen hemen her kumarhaneyi sömürmüş. Sıradaki hikayemizin kahramanı Johan Ginter'ın şeytanla anlaşma yaptığını ya da dünyanın en zeki insanı olduğunu düşünebilirsiniz. Teksaslı olan bu adam yirmi altı yıl önce ilk olarak kazı kazan kartıyla beş nokta dört milyon dolar kazanmış. Bundan on yıl sonra iki milyon dolar ve son olarak iki bin üç yılında ise üç milyon dolarlık loto ikramiyesini kazanmıştır. İlk etapta çok şanslı olarak tanımlanan bu kadın Teksas'tan ayrılarak Las Vegas'ta yaşamaya başlamış. Kazı kazan sayesinde milyoner olan kadının geçmişini inceleyen bazı araştırmacılarsa kadının geçmişte Stanford Üniversitesi'nde istatistik doktorası yaptığını ve aynı üniversitede akademisyen olarak görev yaptığını ortaya çıkarmıştır. Bunun yanında kadının biletleri aynı dükkandan aldığı fark edilmiş ve kadının şanslı biletlerin ne zaman Teksas'a kargolandığını biliyor olma ihtimali ortaya çıkmıştır. Kısacası bu şanslı ve akıllı kadın tarihlere göre şansın ve paranın algoritmasını çözmüş olabilir. Peki hayatı boyunca üç kere büyük ikramiyeyi kazanan bu kadın hakkında ne düşünüyorsunuz? Dünyanın en iyi ve en kazanan kumarbazıyla tanışmaya hazır mısınız? Bir at yarışı bahis sitesi sahibi olan kırk dokuz yaşındaki Don Johnson'ın şaşırtan hikayesi Atlantic City'nin en büyük kumarhanelerinde blackjack oynamaya başlamasıyla başlamakta. Johnson, Nisan'da on iki saat süren bir poker partisinde tek elde masaya koyduğu yüz bin doları beş nokta sekiz milyon dolara çevirerek o zamana kadarki en büyük kazancı sağlamış. Daha önce dört nokta iki ve beş milyon dolar kazanan Johnson altı ayda toplamda on beş nokta bir milyon dolar kazanmış. Hikayenin en ilginç yanı ise Johnson'ın House Age'i yenerek ve kart saymadan bakiyesini on beş milyon dolara kadar yükseltmeyi başarması.
Herkes Johnson'ın başarısına odaklanmış ve stratejisini öğrenmenin peşine düşmüştür. Johnson ise profesyonel bir kumarbaz olmadığını ve hile yapmadığını iddia etmekte. Ayrıca Tropicana, Borgata, Caesars ve bazı Las Vegas kasinoları Don Johnson'ın kendi kasinolarına bir daha girmesini yasaklamıştır. M I T Blackjack Team'e yirmi bir adındaki bu filmi izlediyseniz aşinasınızdır. Bir grup eski M I T öğrencileri tarafından kurulmuş örgüt Las Vegas'ta bulunan kumarhanelerin başına bela olmuştur. altmış kişiden oluştuğu bilinen örgüt temel olarak kart sayarak oyun kazanma esasına dayanan bir sistem kurmuştur. Bu stratejilerinde de bir hayli başarılı olmuşlar. Öyle ki isimlerine film bile çekilmiş. on bin dolarla işe başlayan örgüt deşifre olana kadar dört milyon dolar kazanmıştır. Oyun oynama ve gizlilik konularında çok disiplinli olmalarına rağmen yapılan araştırmalarda bu işin örgütsel bazda yapıldığı ispatlanmış ve bu örgüte mensup kişiler kumarhanelerde masa başına yaklaşmaması gereken insanlar listesinde olmuşlardır. Deşifre olduktan sonra dağılan bu ekip hakkında kitaplar, makaleler yazılmış, hatta filmler bile çekilmiştir.